Yusuf, hoş bulduk.
Hoş geldiniz Zuhal Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsın?
Alayım, iyiyim efendim.
Vereyim. Bu ne şıklık.
Alayım efendim. Teşekkür ederim.
Aman, çok teşekkür ederim.
Siz de çok şıksınız. Buyurun efendim.
Efendim merhabalar. Bugün mutfakta otuz beş yıllık aşçı Yusuf Bey vardı. Acaba mutfak nasıldı? Nasıldı Ali, Gizem? Neyse, detaylar içeride. Evet sevgili izleyenler, hepinize kucak dolusu sevgiler, selamlar. Tatlış ekip ne yapıyorlar?
Çok iyiyiz Zuhal Hanım.
Asayiş Bey Kemal mi?
Her şey yolunda.
Süper. Ay çiçeğin güzelliğine bakınız. Ay sevgili Yusuf abicim gel böyle lütfen. Gel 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 gel. Bugün bugün senin günün. iki yüz bin T L için yemekler hazır mı, tamam mı?
Hazır efendim, hazır.
Evet, evet. Nereliydik Yusuf abicim?
Hazır Zuhal Hanım. Bugün analı kızlı çorbamız var.
Peki nereliydin sen, hatırlatalım.
Ben Sivaslıyım.
Sivas'ı kucak dostu. Aa, sevgi selam demişken Gürbüz nereli? Söyledi mi?
Söylemedi.
Aa, niye sakladın bu önemli bilgiyi?
Biliyordur diye düşündüm Zuhal Hanım. Herkes Sivaslı olduğumu biliyor.
Ben bilmiyordum, bilmiyordum.
Gürbüz Sivaslı.
Öğrendiğimde çok mutlu oldum. Evet, çok mutlu oldum.
Gerçekten mi? Evet.
Su yolu çiçeği yaptım ona.
Ay çok güzel olmuş çiçekler. Masa ne kadar güzel. Ben çok beğendim masayı. Bu runner sizin mi? Bizim mi?
Evet, o da benim, üstteki de benim.
Aa ne güzel aynalar var.
Aynalar da benim.
Vay vay vay, çiçek de çok güzel. O zaman ben oturuyorum.
Buyurun efendim.
Hazır mıyız yarışmaya?
Hazırız efendim, buyurun.
Eksik yedik inşallah bir şey yok.
Çok şükür yok efendim, buyurun.
Çok şükür yok. Peçeteler de çok hoş. Mavili mavili vallahi. Tek eksiğimiz.
Evet, runner'a uydurmaya çalıştım.
Evet güzel olmuş. Ah evet geldiler. Rakipleriniz geldi.
Geldiler.
Her şey yolunda mı Gürbüz?
Yolunda Zuhal Hanım ama biraz sıkıntı yaşadı.
Öyle mi?
Zorluk yaşadı ama ucu ucuna yetiştirdi.
Yetiştirdi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Merhabalar Yusuf Beyciğim.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz, merhabalar, hoş
Merhabalar Yusuf Bey.
Merhaba Yusuf Bey.
Hoş bulduk.
geldiniz, buyurun.
Merhaba.
Aman Allah'ım bu ne şıklık, bu ne güzellik. Hoş geldin Yasin.
Teşekkür ederim.
Merhabalar Zuhal Hanımcığım.
Hadi canım. Allah Allah.
Merhabalar.
Ben, ah. Ay teker teker gelin be.
Merhabalar. <laughs>
Teker teker gelin. Şıklık yarışı podyuma döndürdünüz burayı. Ne kadar güzel herkes.
Çok teşekkür ederiz.
Beyler çok şık, hanımlar ona
Siz de
Teşekkürler.
keza.
öylesiniz.
Siz de çok şıksınız Zuhal Hanım.
Ay teşekkür ederim. Vay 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 vay. Bayıldım bugün. Vallahi sanki bir final. Cuma mı oldu? Ne çabuk geçti günler. Final şıklığı gördük. Yarışmacılarımız çok hoşlar. Nasılsınız? Keyifler, sağlık. Her şey yolunda inşallah.
Gayet güzel.
Oh
Güzel.
Güzel, evet.
oh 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 ne güzel. Sen de masayla böyle bir
Tekrar hoş geldiniz.
Evet.
maviler, lacivertler değil mi?
<laughs> Aynen.
Takım forması gibi. Nerenin, hangi takımın?
Ya ben yok Zuhal Hanım, benim sadece beyaz ve lacivert giyiniyorum. Ben başka giyinmiyorum.
Gerçekten mi?
Vallahi siyah, arada sırada siyah giyinirim.
Hiç. Aa, dur bakayım, hiç dikkat etmedim.
Evet.
İki gün nasıl giyindi acaba?
Mavi, buz mavisi.
Seviyoruz bu tonları.
<laughs> Aynen.
Çok güzel, çok güzel. Masamız nasıl, masamız nasıl? Ey dostlar.
Evet, buyursunlar. Seninle başlayalım Özlem. Hemen masa yorumlarını alalım.
Tabii ki de hemen masasını çok göz yorucu buldum. Müthiş göz yorucu. Ee, kesinlikle aksesuara boğmuş. Masa e, örtüsüyle runner alakasız. Efendim burada e, geçmişe gidiyorum, burada spora gidiyorum. Bu ne kararsızlık.
Ben ne diyeyim, senin masa, senin masanda hiçbir şey yoktu.
Benim masamı...
Yani sen şu masaya eğer ki bir şey diyorsan ben ne diyeyim yani şimdi şu masanın uyumu nasıl arkadaşlar?
Dedi.
Bu masanın uyumunda ne var?
Yusuf Beyciğim çiçeğiniz güzel ama bu aksesuarlar bence gereksiz yani. Oraya bakıyorum gözümü diğer tarafa alıyor. Buraya bakıyorum, örtüye bakıyorum, spor muyum? Buraya bakıyorum. Efendim ee, bir geçmişe nostalji mi yaşıyorum diyorum. Yani çok alakasız buldum. Benim masamı boş buluyorsunuz ama gayet de güzeldi yani, kendini gösteriyordu. Mumlar gayet ee, hoş gösteriyordu.
Korhan, katılıyor musun Özlem'e?
Katılıyorum. Çünkü neden dersiniz ben şu an çok net bir şekilde <laughs> bir ay adımı görebiliyorum buradan.
Aa. Aynada.
Aynadan aynen öyle.
Evet, ben de aynı Yani kesin
E zaten
Evet.
çiçek güzel ama
karşında ne var ki?
Aynen. Bir de çok evet göz yoruyor.
aksesuarlar boğucu.
Birisi de hatta zaten yamuk şu cam ayna çıkmış. Bu birazcık daha içeride.
Neresi çıkmış ya?
Ne, neyi,
Ha,
Şöyle birazcık
Evet,
içe düş.
içeri, içeri aşağı
neyi çıkmış?
gösterebilirsem burayı
doğru inmiş. Bu birazcık daha yukarıda.
Ha.
şöyle demek istiyor. Yani ayna daha çökük, bu daha üst tarafta demek istiyor.
Kalkın gidelim,
Bence hatta
Yani ya, ya, yani aynayla mı yemek yiyeceksiniz?
bu şekilde yemek yiyemeyiz. Hani lütfen, ben, benim prensiplerime, ilkelerime tamamen ters.
Ben onu anlamadım.
Benim hayat stilime ters.
Ya genelde yani
Ama yani benim
Aynanın
şey olarak göz.
mumlarım eleştiriliyor ki ben sizler için yani yakmadım da hani e, rahatsızlık vermesin diye her şeyini eleştirdiniz.
mümkün, ben yiyemeyeceğim. Ay keşke söylemeseydiniz. Masaya bile bakamam ben artık.
Şimdi e, tabii ki de ben de onlara takılacağım.
Peki, Korhan da katılıyor. Yasemin?
Ben güzel buldum. Masası güzel.
Ben de güzel buldum.
Masası güzel. Çiçeği canlı.
Evet.
Benim çiçeğime laf ettiniz ama ben sizinkine yapmayacağım.
Güzel mi?
E güzel.
Çiçeğiniz güzel. Masanızı beğendim ben.
Beğendim. Bir ay.
Teşekkür ederim.
Ben çiçeğini beğendim fakat ben de ne yazık ki Özlem Hanım ve Korhan Bey'e katılacağım.
Çiçeği evet.
Belki şu dantelli olmasa mıydı?
Renk olarak lacivert, gri ve Amerikan servislerinde de kahverengiyi kullanmış.
Bir nostalji, bir spor.
Ee, evet dediği gibi bunlar daha modern, bunlar daha
Adam patlatmış burada.
Ama modernle nostalji konu.
dantel olmasını isterdim. Yani şu masa örtünüzü, gri masa örtünüzü daha düz isterdim.
Klasik ve modern tarzın bir kombinasyonu olmuş. Allah Allah.
Adam patlatmış bunu, ne
Yani bana renk uyumu pek gelmedi.
Birisi
Patlatmış.
güzel işte.
klasik, birisi spor.
Evet, yani
Yani
Belki şu dantel olmayabilir.
İkisi bir arada sevemedi.
düz olabilir mi işte?
çatışıyor.
Olabilirdi ama ben beğendim yani.
Yani direkt alttaki gri tonun üzerine e, runner'ınızı
Şöyle bir izlenim.
O zaman çorba içelim, ne yapalım?
koysaydınız
Öyle yapalım.
Çorbamız neydi?
Çağırın. Analı kızlı.
Analı kızlı. Analı kızlı çorbası.
yine benim yöremin çorbası.
Ve çok da e, sevilen bir çorbadır.
Evet, evet.
Ne zamandır da bizde yapılmıyor değil mi? Uzun süre oldu. Zahmetlidir, güzel bir çorbadır. Ee, inşallah tadı tuzu da yerindedir diyelim. Bugünkü menü nasıl peki Korhan?
Güzel, birazcık evet karışıklıklar var.
Çok karışık.
Ee, hepsi çorba hariç, hepsinde tatlı var.
Ha bir ballı böreğimiz var biraz.
Ee, Zuhal Hanım,
Hepsinde tatlı var.
Efendim.
izin verirseniz ben e, dünle ilgili konuşmak istiyorum.
Peçeteyi alın isterseniz içinden.
Peçetenizi alın.
İzin verirseniz.
Tabii ki veririm.
Benim menüme, el emeklerime çok haksızlık yapıldı. Kesinlikle hak ettiğim puanı almadığımı düşünüyorum.
O dörtleri görmemeliydik ya. Ben çok şaşırdım ve çok üzüldüm.
Kesinlikle.
Hatta senden daha fazla tepki verdim dün.
Kesinlikle. Onlar e, beni dişli görmediler. Zannedersem ev sahibiydim. Orada e, saygılı olmak zorundayım ki olduğumdan da pişman değilim.
Haklıya biz haklı dedik hanımefendi.
Saygılı olduğumdan pişman değilim ama bugün konuşacağım.
Haklıya haklı dedik biz. Konuşun.
Dün siz bana çok haksızlık yaptınız.
Konuşabilirsiniz.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Hakkımı yediniz.
Bence sizin hakkınızı Korhan Bey yedi.
Evet, ben de öyle
Korhan Bey hiç
Yani e, verdiği
düşünüyorum Zuhal Hanım.
gelmeyelim, elimden kurtulamazsın.
verdiği
Yani
Yok, ben de öyle düşünüyorum.
cevaplarla
beğendiğinizi söylüyorsunuz.
Hatta Zuhal Hanım söyleyebilir miyim?
Evet.
Konuşabilir miyim?
Konuş bakalım.
Tabii ki de.
Ya ben normaldeki bir hesaplamadan dolayı yanlışlık olduğunu düşünüyorum. Ben kendim evet hakkı altı puan diye düşünüyorum ben.
Ben de.
Yarım puan garnitür olarak ben pilavı görüyorum. Yarım puan salatayı görüyorum. iki puan tatlıyı görüyorum.
masa düzenini çok beğenemedim. Benim için renkler çok karışıktı. Lacivert vardı, gri vardı, Amerikan servislerinde kahverengi vardı, peçeteleri kareliydi. O yüzden masa düzenini beğenemedim.
Masa düzeni çok uygunsuzdu. Bir nostaljiye gittik. Efendim sonra geldik bir spor. Efendim ortası göz yorucu aksesuarlar uygunsuzdu.
Masa düzeni e, çok göz yoruyordu masada. Renkler güzeldi, uyumluydu. Çiçek güzeldi ama o yandaki aynalı şablonlar hiç gereksiz bir şeydi bence.
Masa düzenini beğendim. Masa düzeni güzeldi.
Masam çok güzel. Masamın neyini beğenmediler ben onu anlamadım. Kendi masasını da gördük.